M E B'den İlkokulu, ortaokul ve lise öğrencilerine az önce duyuru geldi. Öğrenciler için yaz tatili süresi uzadı. Okulların açılması erteleniyor. Yaz tatili dört virgül beş aya çıkıyor. M E B son dakika yaz tatili açıklaması haberimizde, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan okulların kapanmasına sayılı günler kala öğrencileri sevindirecek haber verildi. Mayıs ayında öğrenciler hem seçim tatilini hem de on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı tatilini peş peşe yaşayacak. Okullarda yaz tatilinin ise on altı Haziran tarihinde başlaması planlanıyor. Ancak Milli Eğitim Bakanlığı'ndan müjdeli haber az önce verildi. Öğrenciler bu yıl yaz tatilini daha da uzun yapacak. Yaz tatili dört virgül beş aya çıktı. Okulların açılması erteleniyor, tatil süresi uzuyor. M E B'den öğrencilere tatil müjdeleri peş peşe gelmeye devam ediyor. Özellikle Mayıs ayında öğrenciler peş peşe tatil sevinci yaşayacak. on dört Mayıs seçimlerinin hemen ardından on beş Mayıs Pazartesi günü okul yok. Ayrıca aynı hafta Cuma günü de Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı nedeniyle resmi tatil olacak ve okullarda tatil edilecek. Yani önümüzdeki hafta öğrencileri tam altı günlük tatil bekliyor. Öğrenciler bu tatile sevinirken yeni bir tatil müjdesi daha verildi. Milyonlarca öğrenci için yaz tatili süresi uzuyor. Yaz tatili dört virgül beş aya çıkıyor. Yaz tatili dört nokta beş ay oluyor. on altı Haziran tatilinde eğitim öğretime yaz tatili arası verilecek. Nokta yani öğrenciler üç aylık yaz tatiline çıkacak. Ancak yaz tatili için Milli Eğitim Bakanlığı'ndan beklenmedik karar alındı. Öğrencilerin okul tatil süresi uzayacak gibi görünüyor. Özellikle koronavirüs salgını nedeniyle eğitim öğretimden uzak kalan öğrenciler için Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaz tatilinin hemen ardından hibrit eğitim planı bulunuyor. Öğrencilere telafi dersi verilecek. Yaklaşık üç hafta boyunca sürecek olan telafi dersi sonrasında öğrenciler yeniden yüz yüze eğitime dönme şansını elde edecek. Okulların açılma tarihi erteleniyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu kararı Avrupa'da birçok ülkede uygulanıyor. Bakanlığın da bu ülkeleri model olarak eğitim öğretimde reform yapmaya hazırlandığı öğrenildi. Yani yaz tatilinin uzatılması Avrupa ülkeleri gibi artık Türkiye'de de geçerli olacak. Zaten iki yıldan bu yana okullarından uzak kalan öğrenciler deprem felaketi sonrası sonrasında da okullardan uzak kalmıştı. Milli Eğitim Bakanlığı hem bu sebeple telafi eğitimlerini yapmayı planlıyor hem de öğrencilerin okula uyum sağlamasını kolaylaştırmayı amaçlıyor. altı ülke bu yıl uygulamaya koyuyor. Söz konusu eğitim modeli bu yıl Avrupa'da altı ülkede yürürlüğe girecek. Yani birçok Avrupa ülkesinde yaz tatili süresi bu yıl geçtiğimiz yıllara oranla daha uzun olacak. Milli Eğitim Bakanlığı'nın da yaz tatili öncesinde yeni kararını duyurması ve seksen bir ile resmi yazı göndermesi bekleniyor.